Merhabalar, bugün size miyom ve infertilite yani miyom ve kısırlık arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Miyomlar neredeyse 5 kadından ikisinde gördüğümüz rahimin kas dokusundan gelişen iyi huylu tümörler. İnfertilite ile ilişkisine baktığımızda kadınlardaki infertilite nedenleri arasında daha az ender görülen bir sebep. Peki biz bu miyomları gördüğümüzde infertil ya da daha önce tüp bebek denemesi olmuş başarısız olan bir çifti gördüğümüzde ne zaman tedavi öneriyoruz? Şimdi miyomlar rahim içerisindeki yerleşim yerine göre değişmekte. Bu rahim boşluğu, buranın içerisine doğru büyüyen submüköz dediğimiz miyomlarda biz bu miyomları gördüğümüz zaman çıkardığımızda gebelik başarısını %70-80 oranında arttırmakta. En büyük başarısı bu miyomlarda. Boyut ne olursa olsun submüköz miyomları çıkarmak lazım. Histeroskopi dediğimiz alttan kamera, ışıklı kamera sistemiyle. Bir de intramural miyomlar var. Bunlar da gebelik başarısını etkilemekte. Bunları da özellikle 4 santimin üzerinde çıkardığımızda anlamlı. Miyomları da artık laparoskopik çok rahat çıkarabilmekteyiz. Açık yönteme gerek kalmadan bir gün hastanede yatıp ertesi gün taburcu ediyoruz. Subseröz dediğimiz rahim dışına doğru büyüyen miyomlarda çıkarmanın boyuta göre değişmekle birlikte çok bir anlamı yok. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.